Gri Dosya programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Doçent Doktor Emekli Albay Muhittin Imıl'la birlikte Afganistan'a giriş videolarının bir yenisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Komutanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk sevgili Özgür.
Evet, oldukça güzel bir seri oluşturduk. Yani Afganistan'ı anlamak, yorumlamak açısından Afganistan'daki olan olayların bizi ve uluslararası camiayı nasıl ilgilendirdiğini sağlıklı değerlendirmeler açısından izleyicilerimiz için adım adım Afganistan'a giriş videoları çekiyoruz ve çekmeye de devam edeceğiz. Şu ana kadar çektiğimiz videolarda son bölümlerde Taliban'ın yaşadığı sıkıntılar ve sorunlar, orada yaşattığı sıkıntılar ve sorunlar üzerine kurguluydu. Şimdi artık birazcık daha genelden girelim diyorum. Afganistan'da bundan sonra neler olabilir? Daha neyi kaldırabilir? Ve Afgan toplumunun huzur bulması için neler yapılması gerekiyor? Türkiye ve uluslararası toplumun burada nasıl bir rol üstlenmesi gerekli sizce?
Daha önce de bahsettik. Özellikle 2001-2021 arasında 20 yıllık oldukça uzun bir süre var. Çok uluslu gücün burada harcadığını iddia ettiği çok büyük meblağlar, çok büyük paralar var. Ciddi bir zaman kaybı ama 20 yılın sonunda dönüp baktığımızda çok uluslu güce mensup olan ülkelerin büyük çoğunluğunun havanda su dövdüğünü, daha doğrusu çok uluslu gücün netice itibariyle havanda su dövdüğünü ve yola çıkarken koymuş olduğu hedeflerin büyük çoğunluğunu yolda bıraktığını biz görüyoruz. Genellikle aldığı kararlarla ve icraatlarıyla günü kurtarmaya çalışmış bir çok uluslu güç var karşımızda ve utanç verici bir şekilde çekildiler. Oldukça uzun bir zaman dilimi ve mevcut bütün imkanlarına rağmen çok uluslu gücün geçirdiği, harcadığı 20 sene dostlar alışverişte görsün mantığıyla heba edilen bir 20 sene anlamına geliyor. Bu yapının içerisinde heba edildi diyoruz çünkü bu yapının içerisinde Türkiye ve Azerbaycan hariç neredeyse hiçbir ülke Afganistan'da dini, toplumu, kültürü ve kaderi anlama noktasında çok becerikli, yetkin ya da arka plana sahip değil. Afganistan'ı anlayabilecek bir bakış açısına sahip değiller. Eğer siz büyük resmi göremiyorsanız, toplumu okuyamıyorsanız anlayamazsınız. Anlayamadığınız bir sorunun çaresini üretmekse kesinlikle mümkün değildir. Kör dövüşü yapıyorsunuz demektir ve son 20 yıldır kör dövüşü yapıldı. Batılı değerlerle ve resmin tamamını görmekten uzak çerçevelerin içinden Afganistan'ı okumaya ve anlamaya çalışmanın bedeli kaderlerinden kaçmaya çalışan Afganistan vatandaşları tarafından ödenmeye halihazırda devam ediyor. Gerek ülke içinde gerekse dünyanın çeşitli ülkelerinde. Coğrafyaya, kültüre ve kutsal değerlere yabancı askerlerin varlığı ve yanlış uygulamaları Taliban'ın işgalci kafirlere karşı savaştığı söylemini de güçlendirmiş. Bu 20 yıl boyunca Taliban'a olan teveccühün de halk desteğinin de canlı kalmasını, artmasa bile en azından canlı kalmasını sağlamış. Görünen o ki artmış çünkü Taliban geçmişte sadece Peştunken artık Tacikler, Özbekler ve Türkmenler de geçmişte olduğundan çok daha büyük bir teveccüh gösterdiler. Bunu daha önceki videolarda söylemiştik. Yönetimin zaafları ve ikilemleri daha önce ifade edilmeye çalışıldı. Uluslararası toplumun desteğine muhtaç bir yönetim var karşımızda ama asla değiştiremeyeceği zihniyetinden dolayı bu desteği almaktan uzak bir Taliban ve ülke. Yakın dönemde mevcut durumdan çok daha büyük karışıklıklara gebe gibi görünüyor ve bunun kokularını çok uzaktan almak da mümkün. Ülke başta yönetim ve coğrafyası olmak üzere Asya'nın kaos ve istikrarsızlık üretim merkezi rolünü pekiştiriyor. Asya'nın kalbi demiştik daha önce. Taliban huzur içindeyse Asya huzur içinde. Taliban kaos içindeyse Asya'nın tamamı bu kaostan ve istikrarsızlıktan mutlaka paylarını alırlar. Başta sınır komşuları olmak üzere. Ülkede üretilen kaos ve kontrolsüz coğrafyada İslam tandanslı diğer terör örgütlerinin etkinliklerini arttırmalarına vesile oldu. Bir adım sonrasında değişen oranlarda olmak üzere bütün sınır komşuları için de bu terör tehdidi cari, geçerli. Bu terör öncelikle Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan sınırlarının da kesiştiği, bir önceki videoda kısmen bahsetmiştik. Fergana Vadisi için çok önemli bir ve yakın bir ihtimal. Eğer Fergana Vadisi'ne bu terör yayılırsa onun uzanımı hattındaki ve bölgedeki bütün ülkeler için çok büyük bir güvenlik kaygısı oluşturacağı kesin, muhakkak. Kaderin garip bir cilvesidir ki Pakistan iradesiyle ve o topraklarda doğup büyüyen, Pakistan topraklarında doğup büyüyen Taliban, Pakistan Taliban olarak şekil değiştirmiş formuyla aslında yaratıcısının, oluşturucusunun, kendisini dünyaya getirenin karşısında çok daha büyük bir tehdit oluşturmaya başlamış durumda ve rejim ihracının ilk hedefi diğer bütün ülkelerden önce Pakistan. Çünkü Pakistan Taliban'ı sık sık açıklama yapıyor. İslam artık Emirül Müminin makamı Afganistan'da gerçekleşti. Şimdi sıra Pakistan'da diyorlar. Ve bunun da ötesinde bir Peştunistan, yani Pakistan'da toprak alacak, ciddi bir bölüm alacak Peştunistan kurma ihtimalleri ya da iddiaları var. Bu iddialar aslında yabana atılacak iddialar değil. Çünkü Peştunların Afganistan'daki mevcutları 12 milyon civarında ama Pakistan'da 40 milyon Peştun yaşıyor ve çok daha güçlü bir altyapıya sahipler. Geçtiğimiz günlerde bu Emirül Mümin'in konusuyla ilgili Afganistan'ın ulusal televizyonu Tolo TV'de Muhabir bir soru sordu ve Samangani, Taliban sözcüsü Samangani bunu cevapladı. Dedi ki Emirül Müminin sorusu kavramı Afganistan sınırlarını aşıyor mu? Bu sadece Afganistan için mi geçerli diye bir soru sordu. Samangani de dedi ki şimdilik tırnak içinde bundan sadece Afganistan'ı kastediyoruz. Ama yakın dönemde diğer ülkeleri ve Afganistan sınırını aşan bir Emirül Müminin iddiasının hala kafalarında, zihinlerinde canlı olduğunu sadece bu cevaptan bile anlamak mümkündü diyelim ve bu videoyu bitirelim istersen.
Çok teşekkür ederim komutanım. Yine bu değerli bilgiler için ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Gri Dosya programında Afganistan'a giriş bölümlerinin bir videosunu daha bitirdik sevgili izleyiciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.